Abi çay alalım. Nasılsınız? Kızılay'da size unutmadı. Sıcak çay kahve getiriyor. Ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim. Her konuda yanımızda da oluyorlar her sene. Her şey için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet.
İsminiz neydi?
İbrahim Aslan.
Ulaşımda ana arterlerden biri olan Bolu Dağı geçitinde akşam etkisini gösteren kar yağışı sebebiyle yolda kısmi tıkanmalar meydana geldiği haberi üzerine Bolu Dağı'na hareket ettik. Hem yolda kalan sürücülerimize hem de alanda görevli trafik ekiplerine ve karayolları ekiplerine çay, çorba, kek ikramlarımıza başladık. Vatandaşlarımıza 7/24 hizmet etmeye çalışıyoruz. Evet, 24 saat boyunca nöbetçi arkadaşlarla beraber gece boyunca onlara hizmet etmeye devam edeceğiz.